Langur tungur, lambur lumbur ses de yok.
Aynen. Bizim yaptığımız işte römorklar komple cıvatalı, yani parçalı.
Evet.
Her yeri hareketli olduğu için, yani nasıl ayakkabıyı aldığında iplerini çekip ayağına göre. Römorku da aldığınız zaman teknenize her şekilde ayar. Yani bu römork benim tekneme uyum sağlamıyor deme şansı yok. Kafadaki mekanizmalar komple cıvatalı ve ayarlı. İşte yanlardaki mekanizmalar komple görüyorsunuz ayarlı.
Evet.
Elektrik tesisatımız sök taklı. Şu an üzerlerinde yok çünkü teslim ederken.
O da çok çok iyi. O da çok iyi.
Ya şimdi biz bu kadar zamanda tuzlu suya dayanan bir elektrik sistemi bulamadık abi. En iyi dayanan bir sene sonra çöp oluyor.
Aynen öyle. Doğru söylüyorsun.
Adam yenisini alıyor. Ama bunu sök taklı yapıyoruz. Üşenmeyip sökerlerse, kenarıya koyarlarsa suya sokmadan önce, aynen yola çıkardıklarında takarlarsa size yolda giderken arkada sinyal stop park lazım mı abi?
Dün onun muhabbeti oldu. Hı hı.
Bunu nasıl gösterdiğiniz önemli değil.
Evet.
Önemli olan onların çalışması.
Tabii doğru söylüyorsun.
Bunu sökeceksin, kenarıya koyacaksın. Lazım olduğunda da takacaksın ve biliyorsun bizim sökmesi takması 2 dakikanızı